Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Sudenaz. Bugün sizlere ders çalışma günlüğüm 11'i çekiyorum. Videoya resim çizerek giriş yapıyorum. Aslında bu resim ödeviydi. 18 Mart'la ilgili resim çizecektik. Fakat haftada bir kere resim dersimiz olduğu için resim öğretmeni bu ödevi biraz geç verdi. Burada da onu yapıyorum. Bu arada videonun sonlarına doğru Roblox kullanıcı adımı gösterdim. Bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz ve beraber oyun oynayabiliriz. Bu yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ben Seyit Onbaşı'yı çizmiştim ve son olarak gölgelendirmesini falan yapıyorum ve resmim bu şekilde oldu. Resmimi çizdim. Şimdi ise yapılacakları yazıyorum. Bu iki planlayıcıyı da daha önceki videolarda görmüştünüz. Ve bu pembe olanın yanında bir de stickerları vardı. Ve ben kıyamayıp bunları kullanamıyordum. Bu videoda kullanıyorum. Stickerları gösterdim gerçi ama ben yine de söyleyeyim. To do list diye çıkartmalar vardı. Ben de onları çok beğendim ve şimdi ise onları kullanıyorum.
Yapılacakları yazdım, bu şekilde oldu. Daha önce çözdüğüm testlerde Türkçeden biraz fazla yanlışım çıkmıştı. O yüzden ilk Türkçe ile başlıyorum ve yanlışlarımı azaltmaya çalışıyorum.
Testimi çözdüm. Şimdi ise kontrol ediyorum. Bir tane yanlışım çıktı bu arada. Sonra yaptığıma dair işaret koyuyorum. Şimdi ise defterimi falan kaldırıyorum ve din dersine giriyorum. Sınavlar iptal olmuştu fakat biz merak etmiştik. O yüzden din öğretmeni sınavlarımızı okumuştu. Daha doğrusu derste beraber cevaplandırmıştık. Ve sınıfta bir tek ben 100 almışım. O yüzden çok mutluyum. Burada da zaten cevaplarımı görüyorsunuz. Bir tane kağıda not almıştım. Sonra derse geçiyoruz ve ben birkaç bir şey not almaya başlıyorum.
She calls me day and night. I'm sorry, girl, you just don't make me feel right. I never meant to make you cry, you were right. Just leave me be, I'm not gonna put up a fight. And every time you wake up feeling worse and then you check the time. It's never what it feels like, just throw me a dime. If everything was good, then you would feel alive. If everything was good, then you would feel alive. Everything was good, then you would feel alive. If everything was good, then you would feel alive.
Şimdi ise defterimi falan kaldırıyorum. Zaten ders bitti ve Roblox'a giriyorum. Videonun başında Roblox oynayacağımı söylemiştim. Bu da benim kullanıcı adım. Bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz ve beraber oynayabiliriz. Bu da benim karakterim.
Old days, memories of us keep killing me slowly. You don't really care, don't want you to hold me. If everything was good, then you would feel alive.
Biraz oyunlara falan bakıyorum. Aslında ne oynayacağımı bilemedim. Sonra da Brookhaven'a giriyorum.
Everything was good, then you would feel alive. If everything was good, then you would feel alive.